Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Barış Ortaç'tan en güzel ve en güzel sizler için hazırladık. Barış Arduç benim için üzülme. Bugünün sarılgısı, kiralık aşk gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için barışlar için yepyeni paylaşımlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.